Serkan Bey merhabalar. NORDEX olarak ICCI 2011 ile ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Bizim açımızdan çok iyi bir fuar süreci geçti. Aslında bu kadar çok iyi olmasını da beklemiyorduk. Yani gerçekten sürpriz oldu bizim için de. Hem katılımcılar açısından hem de ziyaretçiler açısından çok yararlı bir fuar geçtiğine inanıyorum. Gelen ziyaretçi portföyü de çok güzeldi, çok genişti. Hem yatırımcılar açısından da çok yararlı olduğuna inanıyorum o yüzden.
Peki Nordex'in 2011 faaliyetleriyle ilgili bilgi alabilir miyiz?
NORDEX 2009 itibariyle Türkiye'de çok aktif olarak kendi ofisini açtıktan sonra çok daha fazla aktif hale gelmeye başladı. Daha öncesinde de kendi yaptığı ama Almanya'dan yürütülen projeler vardı. 2009 sonrasında kendi ofisini burada Dünya Ticaret Merkezi'nde açtıktan sonra çok daha hızlı faaliyetlere başladık. Bundan sonra 2010 yılı içerisinde yaklaşık 200 küsur megawatt yeni proje kazandık. Şu anda onların halen kurulum aşamasına devam ediyoruz ve 2011 senesi içerisinde de 2012 için birçok yeni projelere imza attık. Onların kuruluşuna devam edeceğiz. Şu anda yaklaşık bir 60-65 kişilik bir ekibiz ve halen büyümeye devam ediyoruz. Sene sonuna kadar 100 kişi olmayı hedefliyoruz.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Fuar çalışmaları için çok teşekkür ediyorum. Çok başarılı bir çalışma oldu. Hem katılımcılar hem de ziyaretçiler için çok yararlı olduğunu inanıyorum. Çok teşekkür ederim.
Peki çok teşekkür